Neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz. Lanet videolarımı neden sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye. Abone olun diye. Bakın bu şekilde devam ederseniz kanalımı kapatırım diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Size takıyorum. Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye. <laughs> Ben genç değil miyim? Ben de YouTuber olmak istiyorum. Ben de like atın, bana abone olun.